Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Buğra ve Kadir var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk be ya.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Olduğu kadar oldu. Oldu kadar.
Arkadaşlar Buğra'yı biliyorsunuz zaten. Kadir kim derseniz Kadir de Among Us ekibinden abonemiz. Kadir'e de teşekkür ediyoruz videomuza geldiğimiz için.
Biri alındı. Diğerini de aldım.
Helal helal abi.
Diğerini de aldım.
Helal expert. Gençler daha çok
Aga önceden böyle hani mesela yürüyordun ya. Ya yürünmez mi?
ekipte daha çok video gelmesi istiyorsanız like atabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Kasıyor biraz. Bağlantı kesildi benim.
Yemin et.
Çınar girme şuna girme.
Ha senin yerine bot oynayacak, tamam tamam fark etmez zaten sen aynısın.
<laughs>
Aynen. Oğlum o kadar adam aldım lan. Allah Allah. Bir de hala bot diyor.
Aynen abi. İyi oynuyor Buğra yani.
Lan oyunun başında üç adamı da ben aldım.
Abi cana bak, cana bak. yetmiş ne lan? He adamsınız. Benim internetim çok kötü şu an. Arkadaşlar her gün iki video yükleyince internet böyle oluyor yani. Şu videoları izleyin abi. Ben en azından emeğime karşılık izleyin yani, anladın mı? Aha.
Bak şimdi dalayım ben oralara.
Beyler alırsınız.
Aga.
Oğlum benim şelim var, ben ne yapayım?
Neyim var?
Öldür.
Sadece şeli var.
Shell. Shell oğlum o. Var ya benzin markası Shell. <laughs> Ben ona Shell diyorum.
Tamam okey aga.
Daha güzel oluyor.
Ben senin önüne geçeyim de sen ölme dur.
Helal.
Beyler bunları alalım ama artık ya.
Aha.
Yapma.
Lan oğlum niye öldün?
Baldız kaç. Baldız kaç.
Oğlum bende o kadar elmas mı vardı lan? Oha. Geri gelin abi, ben sizi koruyacağım. Kendimi feda ediyorum.
Baldız kaçsana oğlum. Niye adamların oraya gidiyorsun?
Dur oğlum fake atıyoruz adama, dur sen.
Allah öldürün lan onları, salın.
Sergio Rico'ya bak.
Ben adama fake atıyorum
Adamsın Shell. Shell kaç. Shell kaç. İşte bu. Arkadaşlar ilk elimiz tamamlandı. Yıldız oyuncu expert. Tebrik ediyoruz expert'i. Beyler ready verin.
Orayı.
Direkt ikinci ele geçiyoruz. Daha çok Brawl Stars izliyorsanız like atabilir, abone olabilir ve videoları sonuna kadar izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Gençler tebrikler. Bir de birle başladık. Bakalım beşte kaç yapacağız. Of, Leon var lan.
Bende gel var.
Ya botonlar.
Gale'i hallederiz de Leon sıkıntı.
Gel kolay diyor, sıkıntı aynen.
Colt da sıkıntı.
Tamam sen onu al, yürü bas bas, arkanda ben varım bas.
Tamam. Gitti. Tamam. Aldım onu.
Tamam geri gel geri gel geri gel geri gel.
Beyler adam öldürecek beni. Heh. Çok güzel.
Şurada adam var mı?
Bu mallar oynamayı bilmiyor.
Şu bak şu Gale'i ben bir alayım şuradan. Bir dur.
Tamam.
Koltuğu da alırız. Helal beyler.
Koltuğa.
Tamam dur.
Helal beyler. Hadi beyler.
Ben gelirse alırım ben onu.
Beyler adamsınız.
Tamam yürü geri gel geri gel geri gel geri gelin geri gelin geri gelin.
Sakin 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 abi. Ultimiz var.
Ben kışkırtıyorum, ben kışkırtıyorum.
Kaç kaç Karl kaç Karl.
Sen yürü ben arkandayım. Ben oğlum.
Beyler yapmayın.
Tamam. Geri bas, geri bas, geri bas.
Oğlum. Alırsınız alırsınız. Zaten adamlar canı yok.
Nereye alıyoruz oğlum? Tavuk mu alıyorsun?
Canı yok canı.
Nasıl yok oğlum? Leon öldürüyor.
Abi ne yap?
Bak.
Benim oyunum internet gitti.
Benim de gidiyor. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ben
Aldım aldım hadi. Al onu al onu al onu.
aldım aldım aldım.
Baldız koş. Baldız koş. Baldız koş lan.
<laughs>
<laughs> Ya ben böyle bir yavşaklık görmedim.
Karşı, karşı takıma teleportlanıyor, karşı takıma teleportlanıyor.
Nasıl bir yavşak bunlar ya?
Te teleportlandım.
Oğlum aldılar ya.
Ah.
Bir şey diyeceğim oğlum. Üçümüzün de mi interneti kötü lan? <laughs>
Öyle. Ay benim kardeşim.
Ready ver, ready ver.
Oğlum bir an Wi-Fi işareti çıktı.
<laughs>
Ben oyunda sıkıntı var bizim internetimiz.
Ben gittim yanlışlıkla altı tava.
Arkadaşlar görüyorsunuz full diş çekiyor sağ üstte ama internet sıkıntısı var ya, ben anlamıyorum.
Beni altı tava atıyor ya.
Oğlum kıpırdayamıyorum ben şu an.
Oynarsın oynarsın hadi.
Pingim var, pingim var, pingim var.
Başlatma lan pingine. Bizde de var o aslan.
Gitmiyorum.
Abi nasıl ölmedi o? Alırsın Shell onu.
Lan.
Hop.
O adam doksan canlı oradan kurtulsaydı ben siliyordum oyunu.
Tamam, sıkıntı yok. Easy, easy.
Bu arada
Adam adam ışınlandı, adam ışınlandı.
Eli var orada.
Shell ışınlandı.
pingim var. Ben, ben sadece ateş
Oy. Abi öldüm. Benim elmasları al.
buzuna basabiliyorum.
Arda. Arda.
Sakin oğlum, çıkamaz oradan.
Babaya çıkamaz oğlum, mora açıldı. Bak şimdi hop. Görüyor musun? Öf.
Ben sadece ateş buz...
Bak. Bak raşlama time.
Aa, ben sadece
Of.
Adamsın.
basıyorum.
Beyler öldürdüm, öldürdüm.
Ben pingim var, ben bir şey yapamıyorum.
Hadi abi gel yardıma, öldürdüm. Mal gibi ne yapıyorsunuz orada ya?
Balsız baldan tatlıdır.
Ben çıkayım da bari bot gelsin.
Baldız baldan tatlı mı? Videodayız, videoda.
Oğlum ben ben oynayamıyorum diyorum.
<laughs> Beyler hadi öldürüyorum hadi lan. Kal hadi koçum, kal kaç. Kal kaç oradan.
Aldım.
Oğlum ben ne kadar pro bir oyuncuyum ya. Ultiyi gördünüz mü arkadaşlar?
Abi adam geldi abi.
Oğlum ben pingden oynayamıyorum.
Beyza adam geldi abi, çabuk ölün. Beyza adam geldi, ölün. <laughs> Beyza adam geldi, ölün abi.
Oğlum şeylim var benim.
Aha. Ay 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 alt tabağı.
Oğlum ben ne kadar proyum lan.
Ultileri görüyor musunuz?
Uf abi. Hepimiz çok iyi oynadık, güzel.
Maçın adamı benim oğlum.
Güzel.
beş tane ulti attım adamlara. Güzel. üçte iki. Kaldı iki savaşımız. Hadi bakalım. Beyler güzel oynadık bu maç.
Oğlum ben Pink'ten oynayamıyorum.
Yalnız bu üçlü güzel ha.
Bence de.
Shelly Dynamike bir de şey Carl.
Tabi oğlum. Bull bak.
Oğlum Shelly'nin neresi güzel?
Bull Shelly.
Ben adamlar hasar vermiyorum.
Bull Shelly bak. Bull Shelly Brock dayı. Bull Shelly Brock.
Öyle dede.
Benim başka karakterim yok. O yüzden bunu oynuyorum. Mecburiyetten.
Aynen arkadaşlar, daha yeni başladı eleman oyun. <laughs>
Yo yeni başlamadım.
Oğlum ışınlanıyor mu lan o?
Abi oğlum. Adam yanımızdaymış. <laughs>
Adam ışınlandı oğlum. Bunlar bizi alır. Poco'nun şeyi var. Cam basması var.
Aynen. Sıkıntı. Aga
Gel lan.
Oha, bunlar bizi, biz bunları yenersek ben helal olsun bize.
Poco Poco'ya. Abi alt taba atıyor benim ya.
Oğlum oyun gidip geliyor lan.
Bir öldü öldü öldü, ikisi de öldü. Karl alırsın onu. Ka
Abi.
Baldız yürüsene oğlum.
Bak götüme götüme vuruyor <laughs> orada. Ya ben bu Poco'nun.
Hadi müthiş ulti.
Ay.
Abi nasıl ulti attı Poco? Alırsın o Poco'yu hadi. Helal, dön geri. Emz gelecek galiba. Emz miydi o? Max mi Emz mi hangisi?
Şey, şey, ee, neydi?
Max herhalde o. Max Max. Emz öyle değil.
Hayır lan. Şey mi diyorsun şu fırlatanı mı? Hızlı filan.
He. Oğlum bu şu Poco'yu alsak var ya, alacağız hepsini.
Poco'yu değil şeyi alsak. Ee, Max'i.
Oğlum can basıyor can. Max sıkıntı değil. Bekleyin, ultim geliyor, ölmeyin. Ultim var, ölmeyin.
Aa aldım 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 aldım.
Ben de aldım, ben de aldım, ben de aldım.
Abi rushlıyorum rushlıyorum.
Ben de aldım, işte bu. Kaç kaç kaç. Expert kaç. Expert kaç.
Kaçıyor. Bak şimdi fake atacağım adamlara, izle. Bak adamların gelmesini bekliyorum. Pusu koru pusu koru pusu koru.
Gene maçın adamı benim bu arada.
Bak şimdi adamların base'ine adamların base'ine.
İşte bu. İşte bu.
Yo helal.
Dörtte üç. Hadi oğlum son maçımızı da alalım çocuklar. Ve yirmi rütbe Dynamike.
Of.
Bir tebrik olsun alırım. Kadir burada mısın? Arkadaşlar Kadir G G oldu. Buğra.
Benim internet efendim.
Heh, Buğra burada çok şükür.
Burada.
<laughs>
Adam savaşıyor diyor lan.
Tamam biz çıkalım. Davet atayım ben sana. Veya sen bana davet at. Çık davet at bana, geleyim.
Tamam geliyorum.
Şu Brawl Pass'imizi de açalım savaş kutusundan.
Oğlum.
on altı altın, beş el primo, on beş gold.
Ne yapıyorsun lan?
Davet at.
Dur nasıl çıkıyorduk bundan? He şuradan tamam.
Sağ üstten. Abi adamlar oyunu unutmuş ya.
Aynen.
Arkadaşlar Buğra ve Polat'la güçlü bir grup olabiliriz. Kadir de var. Yani o yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Videoları izleyin. Yani videolar gelecek. Her gün iki video. Öğlen bir ve akşam altı.
Aynen. Ya iyi pembe.
Lütfen izleyin videoları. Oo bak bu güzel oldu. Sağdaki elemanın adı neydi?
Pem.
Pem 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 adamdır. Oğlum yeni mi Emz var? O yeni karakter herhalde o. Tamam tamam Jesse var ya, alırız bunları.
Ims.
Ben de öldüm. Kaç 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 kaç. Sağda sağda El Primo var, kaç.
Cızbız. Aha. Taret. Oh dolsun dolsun canları dolsun. İş canım yani. İçelim abi.
Ah be, ultiyi keşke atmasaydım.
Kolonları kirişlere dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz. Fırat bu abi.
Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan.
Fırat konuşma, yazık olur. Sakın ha.
Buğra ne diyorsun oğlum ya?
<laughs> Fırat Boru.
<laughs> Adam ne dediğini bilmiyor ya.
Biliyorum kanka, Fırat Boru işte. Yeter lan, al sana.
Oğlum altı üç öndeler. Ben ölürsem kaybediyoruz. Oğlum sen böyle lan. Aldım aldım aldım.
Helal.
Oğlum ben var ya şu Dynamike'ın ultisine bayılıyorum. Az siktir.
Ay, ay abi öldük. <laughs> Abi. Bitiririm o abi. Abi.
Oha!
Ama. Ayıp yani. Arda yapıştır. Vallahi bizim pembe olmaz.
Nereye yapıştırıyorsun oğlum? Şu El Primo'yu alın lan artık.
Hop.
Al o El Primo'yu, al o El Primo'yu. Aldın mı?
Abi bin dokuz yüz yirmi beş canı kaldı. bin dokuz yüz yirmi beş canı kaldı. Uf, olmadı.
Rakibi tebrik ediyorum. Güzel oynadılar.
Aynen.
Bak o tareti var ya, bir iki tık daha ileri kursa daha güzel olurdu.
Aynen.
Çünkü şey olmuştu yani. Biz atış menzilimizde değildi yani ortadakiler. Neyse. Buğra teşekkür ediyorum sana geldiğin için videoya.
Evet.
Söylemek istediğim bir şey var mı kardeşim?
Yok.
Ar-
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet. Kadir'e de teşekkürler buradan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.